Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine köyde güzel bir günle beraber dolaşıyorum. Şurada yine yabani bir şey gördüm. Şimdi bakacağız ne bu? Domuz mu? Tam yine karşı düzlükte. Biraz mesafe uzak ama inşallah net görüntü alabiliriz. Bakın tam orada otluyor arkadaşlar. Bu bir domuza benziyor ama normalde domuzlar sürü halinde gezer. Bu tek görünüyor. Acaba domuz mu? Evet arkadaşlar, dürbünle baktım, bu bir domuz. Tek dolaşması biraz dikkatimi çekti ama erkek muhtemelen. Bakın ne kadar büyük, yani o kadar mesafede olmasına rağmen şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Tabii ekranı, e, kamerayı çok yaklaştırdığım için biraz görüntü bozuluyor ister istemez. Bu muhtemelen e, erkek bir domuz arkadaşlar. Çünkü erkek domuzlar genelde tek dolaşırlar. E, bu da muhtemelen erkek bir domuz. Ne güzel otluyor vallahi, hiç umurunda değil. Emin olabilmek için e, dürbünle baktım. Kesinlikle bir domuz ama yani tosun kadar derler ya, gerçekten öyle büyük. Çok iri bir domuz. E, bu yüzden diyorum muhtemelen erkektir diye. Bakın ağacın altına girdi. Gölgede. Şuradaki ağacın tam altında şu anda. Yani dünkü videoda gördüğümüzle aynı yer. E ama bence o ayıydı. Yani tam emin olamadım. Ben de sizin gördüğünüz kadar, görebildiğiniz kadar ben de görebildim. E, eve gidip dürbünü alıp gelene kadar o anda kayboldu. Ağaçların arasına mı daldı, nereye gitti tam olarak göremedim. E, bunu da emin olabilmek için dürbünle hemen gittim, getirdim, baktım. Çok büyük bir domuz ama arkadaşlar, şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Yani şu mesafeden bakın ne kadar uzak bana normalde. E, ancak bu kadar yaklaştırabiliyorum telefondan.
Bugün bayağı yorulduk. Bir şeyler yaptık arkadaşlar. Yavaş yavaş düzen oturtuyoruz. Garip oğlum. Aferin benim oğluma. Garip de bana alıştı. Şimdilik Garip'i buraya aldım arkadaşlar. E tabi yer değişimi sonradan yapabilirim. Yani şimdilik böyle kalacak. Dermanı buraya aldım. Ağaçların oraya yetişiyor. E, kölgede yatabiliyor. Sabah da zaten güneş o taraftan doğduğu için sorun olmuyor. Yine de şöyle şu tam ağaçların olduğu kısma ağaçtan böyle kulübe gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Dermanı da aynı şekilde burada yapacağım. Şöyle tam şu ağaçların oradan kulübe yapacağım. Ağaçtan falan bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Zaten kölge oluyor ağaçlardan ama yine de kulübesi olsun diye öyle bir şey düşünüyorum. Yaşlı dişimizi şimdilik buraya aldım. Bunun yeri daha güzel kölge. Şöyle şu iki ağacın arasına bir palet getirdim ben. Palet. Bir de şöyle şuradan şöylesine bir palet. Yani ormana giremesin diye arkadaşlar. Öyle bir şey ayarlayacağım. Ve şuraya da şöyle tam üstüne de bir palet koyup kulübe yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü Yaşlı dişimiz gebe muhtemelen. Yani ateşle eşleştirdik ama emin değiliz gebe mi değil mi diye. Eğer gebe ise e, burada doğumunu yapabilir. Paletlerde de güzel çevirdiğimiz zaman çok güzel bir yeri olacak. Ateş için de e, şu kazığı çaktım ama biraz uzak olmuş arkadaşlar. Bunu sökeceğim. E, biraz daha şöyle yakın alacağım. Buraları zaten budadım. E, ateşe daha şey olsun diye ateşin de kulübesini şöyle ağaçlardan yine şu tarafa, şu kısma yapmayı düşünüyorum. Dur, dur lan. Aferin oğlum, aferin. Dur lan. Şu kısma da ateşin kulübesini yapmayı düşünüyorum. Buraya da kurt kızı getirdim arkadaşlar. Bakın. Yerini hemen yapmış bile. Bunun kulübesi de çok kolay olur. E ona göre ayarladım. Ağacı falan budadım. Zaten ağaçta e, yıllardır budanmıyor arkadaşlar bunlar. O yüzden habire diplerinde filizlenmiş olmuş. Hem de iyi oldu. Ağaçlarda budamış olduk. E, şöyle şu taşların üstünden şöyle şu tarafa doğru, şu tam ağacın köküne doğru da e, buna kulübe yapacağız. Şimdilik böyle idare edeceğiz. Kazıklarını çaktık. Bir tane kazık da şuraya çaktım. E, o ağaçların dibine bir kulübe yapmak için ama bakalım ona daha karar vermedik hangisini getireceğimize. Burada bayağı bir çırpı falan çıktı arkadaşlar. Budadığım için ağaçları, hem ağaçları budadım zarar vermeden. Bakın bunları hep yakacak yapacağız. Şurada yukarıda bir yerde zaten köpeklere yal yapmak için ocak kuracağım. E, bu odunları da orada değerlendiririz. Burada da bir sürü var. Kontes kızım. Kontes'in yerini yetiştiremedim bugün. Kontes'e de şu alanda bir yer düşünüyorum arkadaşlar. Yani maksadım birbirlerine yakın olması. Ee, şu çalının, kuşburnu ağacının kölgesinde faydalanabilecek şekilde. Yani şuraya bir yere kazığını çakarsam onun kölgesinden faydalanabilir. İçine sarılmayacak şekilde. E, bunun da kulübesini böyle bu taraftan yapacağız. Ayaz. Ayaz'ın yeri çok güzel ama arkadaşlar ağaca bağlı. E, bugün ağaçları budarken e, motorlu testeremi, hızlarımı taşa vurdum. O yüzden zincir körlendi. Daha fazla çalışamadım. Şu kökleri falan hepsini tertemiz budayacağım arkadaşlar. Ayaz'ı da şöyle şurada bir yere kazığını çakacağım. Buraya da bir yerini yapacağız. Hem sabah güneşinden hem öğlen güneşinden ağaç sayesinde burada korunacak.
Avcı oğlum. Aslan oğlum. Buralarda biraz budadım ama dediğim gibi testere e, körleşince yarıda kaldı. Yani e, bu ağaçlara yetişebilecek şekilde ayarladım ki hem kölgesinden faydalanabilsin ama e, bunları temizlemem lazım ki zinciri dolanmasın arkadaşlar. Bunun da bağlanma kazığını <coughs> avcınınkini de buraya yaptım arkadaşlar. Bakın hem oradaki ağacın kölgesinden hem de buradaki, bakın zaten yatmış yeri belli, hem de buradan faydalanıyor. Hani maksat yeri kölge olsun. Bunun da kulübesini şurada bir yere yapabiliriz. Ferman oğlum. Şikayetçi seni. Ferman'ı da buraya aldım arkadaşlar. Dediğim gibi yer ayarlaması sonradan yapacağız. Değiştireceğim. Şimdilik böyle düzenini sağlayalım bir. Ona göre yerlerini değiştirebiliriz. Bu ağaç da çok kötü bir durumdaydı arkadaşlar. Bakın bayağı bir budadım. Bu çırpıların hepsi bu ağaçtan çıktı. Çünkü çok dallı budaklıydı. Zincirine falan sarılmasın diye. Bakın şu an güneşte yatıyor ama zinciri şuraya kadar ayarlamışım. Buraya kadar rahatlıkla yetişebiliyor. Gelip kölgede de. Gel bakalım Derman. Gel. Niye öyle güneşte durmuş? Bir bakayım. Gel. Gel oğlum, gel. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel oğlum gel. Gel aslanım gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Bakalım yetişiyor mu? Ha. Aferin oğlum ha. Aynen yetişiyor, bir sorun yok. Demek ki kendi güneşlenmek istiyor. İşkayetçi, şikayetçi. Tek başıma kalıyorum biliyorsunuz arkadaşlar burada. O yüzden biraz zor oluyor. Yani biraz zaman alacak ama elimden de iyi kötü geliyor. Beceriyorum. Yavaş yavaş yapacağız. Boz kız da burada bahçede. Boz kızı da bir yere ayarlamamız lazım ama bakayım ona da <coughs> yine yani köpeklere yakın bir yer ayarlayacağım. Hatta aynen avcı orada. Boz kızı da şu ortadaki ağaçları temizleyip diplerini komple temizleyip oraya bir kulübe tarzında bir yer yapabilirim. Onu da oraya alabiliriz. Yani maksadım böyle hepsi bir arada olsun arkadaşlar. Çünkü burada yabani hayvan çok fazla. Hatta dün gece kurt uluma sesi duydum. Hemen dışarı çıktım ama ses kesildi. Yani yüzde doksan dokuz kurt var buralarda arkadaşlar. Çok yakında, hatta ulamasını duydum. Bakalım inşallah yakında karşımıza çıkar.
Yer düzen şimdilik bu şekilde olacak. E, Zümrüt Hanım açık. Onu açtım. Yavrulara zinciri falan dolamasın diye. Çünkü büyüdüler. Yavrular da yürümeye başladılar. E, o yüzden zinciri dolayabilir. Kızım. Aferin benim kızıma. Bozkız şimdilik burada ama onu da dediğim gibi aşağı alacağım bahçeye doğru. Zümrüt nerede acaba? E, bu kulübe eski bir kulübe. Eski köpeğin kulübesiydi. Bunu onaracağım arkadaşlar. E, güzelce tamir edeceğim. Ve şu etrafını e, şöyle şuradan şöyle geniş bir açıyla şöyle şu tel örgüye kadar komple e, şu getirdiğim tellerle e, saracağım etrafını ki yavrular içinde rahatlıkla dolaşabilsin. E, dışarı çıkamasınlar diye e, burayı da düzenleme yapacağım. Fıdırlar fıdır. Şikayetçi. Boz kızın suyunu vermemişiz. Hemen onu da vereyim. Ortam güzel, manzara güzel arkadaşlar. Dediğim gibi yavaş yavaş her şeyi yapacağız. Her şey yerine oturacak. İnşallah daha güzel olacak. Bana destek olmak için videoları beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.